Sakarya'nın Karasu ilçesinde mantar toplamak için ormana giden yaşlı adam ölü olarak bulundu. Olay Gölköprü Mahallesi mevkiinde bulunan ormanlık alanda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Şükrü Eraslan mantar toplamak için ormanlık alana gitti. Bir süre Eraslan'dan haber alamayan yakınları durumu 112 Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine harekete geçen jandarma ekipleri Şükrü Eraslan'ı hareketsiz bir şekilde ormanlık alanda buldu. Sağlık ekiplerince yapılan kontrollerde Eraslan'ın hayatını kaybettiği tespit edildi. Eraslan'ın cansız bedeni olay yerindeki incelemenin ardından otopsi merkezine gönderildi. Konuyla ilgili inceleme başlatıldı.
Aile üyeleri sakatım burada bak sadece. Boşalt. Ne var burada? Akrabası burada.
Tamam, sizin aldı zaten.